Merhaba, ben Can Demir. Bugün karşımızda son çıkan yeni iPad var. Ee, bu e, on altı gigabayt ve dört G'li hali. İşte burada o e, iCloud işareti var fark olarak. Evet, şöyle bir kutusuna bakalım. Evet, kutusu açılmamakta ısrar ediyor. Ve iPad'imiz yok tabii ki. Çünkü ben açıp kullanmaya başladım bile. İşte eleman bu. Ee, burada şey var falan. Şuradaki şeye dikkat edin. Burası iPad'imizin sim kart giriş yeri. Ee, şu an netlik için bir ayarlama yapayım. Hı. Evet, yani bu. Buradan böyle resim falan. Buradan böyle bir şeyler çıkıyor. Yani iPhone'dan farkı bu yani. İşte şöyle bakalım. Buna böyle bakalım. Başka ne yapabilirim bilmiyorum. Evet, çocuğumuz bu. Kutusunda pek ıvır zıvır bir şey yok. Böyle boş, sade. Yanında şu şekilde bir şey veriyorlar. Bu iPad'imizin şarj, e, adaptörü. Bu da MacBook'umuzun şarj adaptörü. Bunlar sanırım aynı. Evet, aynı. Bu yani bu, bunu incelemeyeceğimiz için atıyorum bunu. Buradan da U S B girişi giriyor ve bunun ucu dock girişine bağlanıyor. Ee, bunu böyle bağladığınızda burada böyle bir çıkıntı, kulaklığı bağladığınızda bir çıkıntı. Öyle yani. Eski iPad'imden kamerası biraz daha farklı. Biraz daha büyük. Burasıyla da biraz oynayalım. Aslında bu